Evet, bu dilimde bir canlı yayın konuğumuz var stüdyoda. Değerli bir isim bizimle birlikte Ankara Mamak Belediye Başkanı ve AK Parti Grup Başkan Vekili Murat Köse. Hoş geldiniz Murat Bey, hem stüdyoya hem de İstanbul'a.
Hoş bulduk Duygu Hanım. Ben de hem sizi hem izleyicilerim saygılarımla selamlıyorum.
Nasılsınız? İlk olarak buradan başlayalım.
Teşekkür ediyoruz. Tabii İstanbul'un havası farklı gerçekten.
Evet.
İstanbul'u seviyoruz. İstanbul güzel bir ilimiz, güzel bir yerimiz gerçekten. İstanbul'a biz yine de İstanbul'a geldiğimizde Ankara'yı özlüyoruz biz tabii.
Doğru, haklısınız.
Evet, evet.
O zaman hemen Ankara'da neler oluyor? Biraz oradan başlayalım konuşmaya.
Evet.
Şimdi 31 Mart seçimlerinden sonra, 2019 seçimlerinden sonra yeni bir dönem başladı Ankara'da ve 2 yılı da geçti. 2 yıllık bir süreci de geride bıraktık artık.
Evet.
Peki şimdi seçimlerden önce şu anki Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı olan Sayın Mansur Yavaş'ın birçok vaadini de dinledik. Birçok vaatte de bulundu. Önemli vaatleri de vardı tabii ki seçmenine yönelik. Peki şu 2 yılı geride bıraktık artık. 2 yılı geçtik. Bu vaatlerin hangisi yerine getirildi? Hangi projeler şu anda devam ediyor? Neler yapılıyor Ankara'da? Buyurun.
Evet, çok teşekkür ediyorum. Aslında belediye demek, hizmet demek, proje demek aslında.
Hı hı.
Öyle olunca da biraz doğal olarak seçimde verilen sözlerin, vaatlerin ne olduğu önemli.
Hı hı.
Şöyle 2 yılın bir genel bir panoramasını çizecek olursak aslında boşa geçen bir iki yıl var. Hem projeler hem hizmetler açısından tutulmayan sözler var, vaatler var maalesef. Tam da bir enkaz edebiyatı var, polemikler var. Bir mağdur psikolojisi üzerinden yaratılmaya çalışan bir imaj var, öyle söyleyelim. Bir de şöyle tabii, belediyecilik halkın yanındadır, içindedir. Halka dokunan işlerdir. Ancak Ankara'da sosyal medya belediyeciliği yapılıyor. Sanal bir belediyecilik yapılıyor. Bu çok önemli. Hangi sözler verdi? En önemli sözlerden bir tanesi ulaşımla ilgiliydi.
Evet.
Metro dedi, 60 kilometre metro yapacağım dedi. 9 ayda projesini, fizibilitesini yapacağım. Geri kalan zamanda da metro, işte 60 kilometre metro yapacağım dedi.
Hı hı.
Peki ben buradan sormak isterim yani 1 kilometre daha yapabildi mi? 2 yıl geçti. Hayır. 1 kilometre bile yapamadı. Yani maketi bile yok ortada. Ne olacağı belli değil. Yani bunlar çok önemli aslında. Çünkü ulaşım gerçekten çok kıymetli.
Hı hı.
Taksicilerle ilgili mesela altın çağını yaşatacağım dedi. İlk yaptığı işlerden bir tanesi yıllık taksi esnaftan ilave ücret almaktı.
Hı hı.
Yani bunlar tabii anlaşılır şeyler değil. Tablet vereceğini söyledi. 2 tane tablet vereceğini söyledi taksicilere. Yani birini bari verseydi yani. Ortada böyle bir şey yok tabii. Otobüslerle ilgili zaman zaman ulaşım deyince hani bu çok önemli tabii.
Hı hı. Evet.
Otobüs hatları ile ilgili işte bir kişi dahi olsa hatlarda otobüslerin çalışacağını söyledi. Ama geçen ay gördük Altındağ'da çocuklarımızın, yavrularımızın okula giderken kullandığı otobüs hattını iptal etmiş. Muhtar istediği halde, veliler istediği halde. Yani maalesef hani verdiği sözleri tutamadığı gibi mevcut uygulamalarda da problem çıkıyor.
Hı hı.
Bakın şöyle çok önemli iddialardan bir tanesi şuydu. Her semte kütüphane yapacağını söyledi. 24 saat açık kalacakmış kütüphaneler.
Hı hı.
Ben Mamak'ta, sadece Mamak'ta biz 15 tane kütüphane yaptık. Uyanık kütüphane dedik. Peki Büyükşehir kaç tane yaptı? Sıfır. Bir tane bile yapamadı maalesef. İşte Ankara biraz memur kentidir. Dolayısıyla çocuklarımızın kreş ihtiyacı olur, anaokulu ihtiyacı olur. Bunları yapacağını söyledi. Ortada bizim gördüğümüz bir şey yok. Yani gerçekten bunlar üzüyor insanı. Hani biz sonuçta Ankara'da bu hizmetlerin olmasını isteriz. Verilen sözlerin uygulanmasını isteriz. Halk da bunu bekler. Daha güzel bir gelecek vaadiyle insanlar oy veriyor. Ama ortada bir şey olmayınca üzülüyor tabii insanlar. Bir de tabii sadece verilen sözler değil, bir de mevcut uygulamalar var. Ankara bozkır bir Ankara'ydı geçen 25 yıl öncesinden bahsedecek olursak. Ancak biz Ankara'yı yeşil bir Ankara'ya dönüştürdük. Ankara'daki nem oranları bile değişti. Ankara artık yeşil bir Ankara'ydı. Ama 2 yılda Sayın Mansur Yavaş maalesef mevcut işleri yürütürken de çok zorlandı. Ve kurursa kurusun ağaçlar dedi. Meclis konuşmasında söylüyor bunu. Ve şimdi kuru peyzaj diye bir şey çıkardılar. Taş döşüyorlar, yeşil alanları söküyorlar. Küçük küçük taşlardan döşüyorlar. Ya böyle bir şey olabilir bir şey değil gerçekten. Yeşile özellikle salgın döneminde insanlar yeşile gelecek, ayaklarını basacak, üzerine oturacak, orada bir nefes alacak yani. Ankara bu özellikle yeşil peyzajı kuru peyzaja dönüştürürken Ankara, hani tırnak içinde söyleyeyim, taş devrine dönüşüyor gibi insan hissediyor. Her taraf taş olacak herhalde, öyle gözüküyor. Bunlar çok üzücü şeyler gerçekten. İnsan canı sıkılıyor. Bir de şöyle, tabii adaletle, eşitlikle davranacağını söylüyordu. Sosyal yardımlar mesela çok önemlidir. İnsanların ihtiyaçları vardır. Biz de zamanında gerçekten çok önemli insanların ihtiyaçlarını karşılamak için çeşitli destekler verdik. Bu şu anda da devam ediyor ancak bizim seviyemize sayısal olarak bizim seviyemize yetişemediği gibi bir de biz sessiz sakin yapardık. Şimdi reklamlarla, gürültü, böyle bir sürü şeylerle yapılıyor. Hatta ilginç olan bir şey var. Yani yardımda partizanlık asla kabul edilemez. Biz ilçelerde görüyoruz Cumhuriyet Halk Partisi'nin ve maalesef İYİ Parti'nin ilçe başkanlıklarında listeler halinde hangi kimlere yardım yapılacağını belirliyorlar. Bu kabul edilir bir şey değil. Yani ihtiyaç sahibinin fikri sorulmaz ki. Gerçekten insanın çok can sıkıcı bir şey. Hatta şöyle mesela, bununla bağlantılıyla ama başka bir açıdan tarif edeyim. Yani belediye hizmetleri nasıl gidiyor Ankara'da?
Evet.
Neyle karşı karşıyayız? 3-4 ay oluyor işte kış mevsimi, kar yağdı. Bir santim bile kar değil yağan kar.
Evet.
Özür diledi Sayın Yavaş. İnsanlar özür diledi, erdem gösterdi, hatasını kabul etti, alkışladı. Ben dedim ki Sayın Yavaş'a, Sayın Mansur Yavaş, Sayın Başkan, geçen sene de kar yağmıştı. Geçen sene de özür dilemiştiniz. Bu sefer de özür diliyorsunuz. Yani kamunun başındaki insanlar tamam eksiği olduğunda özür diler ama ne zaman öğreneceksiniz dedim. Yani biz 2 yıldır biz bunları yapıyoruz. Sahada tüm ilçe belediye başkanı arkadaşlarımız sahada büyükşehirin yapmadığı işleri yapıyor. Ve Sayın Mansur Yavaş o toplantıda dedi ki Kardeşim dedi ya da belediye başkanlarına seslendi, dedi ki benim işimi yapmayın dedi. Ben ekip kuracağım, ben kendi işimi yapacağım dedi.
Hı hı.
Şimdi 2 yıl geçmiş aradan. Biz pek çok belediyenin, büyükşehirin işlerini yapmışız, asfaltını atmışız, caddeleri temizlemişiz, mezarlıklara bakım yapmışız, pek çok şey yapmışız. Sayın Yavaş'ın bize teşekkür etmesi gerekirken Ankara halkı, bir de bütçe ayırıyoruz biz, para harcıyoruz buna. Ama Sayın Yavaş diyor ki benim işimi yapmayın, yaparsanız sizi mahkemeye vereceğim diyor.
Hı hı.
Ve diyor ki ben ekip kuracağım, ben ekip sizden daha iyi yapacağım diyor. 2 yıl geçmiş, biz günaydın dedik. 2 yıl geçtikten sonra bunu yapacaksınız. Hani bakıyoruz sahada yine böyle bir şey yok. Garip bir şey var. Hangi konuyu konuşursak konuşalım. 3 sene öncesine dönüyor. 5 sene öncesine dönüyor. Eskiden şöyleydi, eskiden böyleydi. Bizim Büyükşehir Belediye Başkanımız Melih Gökçek'e çok yükleniyor. Yani özel bir husumet varmış gibi sürekli.
Evet.
Ya bir şey varsa zaten, bir suç unsuru varsa vesaire zaten gidiyorsun bunları müracaat edip onları talep ediyorsun. Ama burada böyle bir şey yok. Mevcut 2 yıl yapamadığı işleri örtmeye çalışıyor. Aslında mesele bu. Ve de sosyal medya belediyeciliği dedik. Algı belediyeciliği yapıyor. Bakın bizim Mamak Belediyesi'nde yaşanan bir olayı anlatayım size. Kaldırım süpürmek için araç almışlar. Araç geliyor, şoför geliyor, aracı park ediyor. İniyor, ondan sonra fotoğraf çekiyor 2-3 tane. Ve çekip gidiyor. Biz tesadüfen oradaki güvenlik kameralarından gördük bunu. Dedim ki Sayın Yavaş'a, yani bu nasıl bir iş yani? Yani gelmişsiniz madem, hiç olmazsa süpürün de öyle gidin. Ama süpürüyoruz, temizliyoruz algısı yaratılmaya çalışılıyor. İlçelerimizde mezarlıklar var. Biz bakımlarını yapıyoruz ilçe belediye başkanlarımız. 2 tane mezarlığa mış gibi yapıyorlar. Sanki orayı temizliyormuş gibi bir tane pankart asıyorlar. Fotoğraf çekip gidiyorlar. Bütün yük ilçe belediye başkanlarında. Yani bunlar insanın canını sıkıyor.
Hı hı.
Gerçekten. Yani keşke bu hizmetler yapsa da Ankara halkı da teşekkür etse. Biz de teşekkür etsek keşke.
Hı hı.
Ama ortada maalesef bir sosyal medya belediyeciliği var, bir algı belediyeciliği var maalesef.
Aynen, aslında dediğiniz de doğru. Mesela biz İstanbul'da yaşayan biri olarak, en azından uzun süredir de Ankara'ya gitmeyen biri olarak sosyal medyadan takip ettiğimizde hani Ankara'yı birebir görmediğimiz için şu an için hani Ankara'da işlerin çok hızlı ilerlediği, çok fazla projelerin hayata geçtiği gibi yansıtılıyor sosyal medyadan dediğiniz gibi ve 2 yılda da şöyle bir veri var, bilmiyorum doğru mu, 30 milyara yakın bir bütçe harcandığı iddia ediliyor Ankara'da.
Evet.
Bu rakam...
O zaten doğal olarak İller Bankası'ndan, hükümetten aldığı bütçe, topladığı vergiler.
Hı hı. Hı hı.
2 yılın toplamı aşağı yukarı 30 milyar. Ortada ne var diye bakıyoruz. Zaman zaman basında çıkıyor işte, soruyorlar. Mansur Yavaş'ın hangi ne projesi var ya da ne iş yapıyor diye söylüyor. İnsanın aklına gelen bir şey yok. Bir tane bile. Ankara Büyükşehir aynı zamanda bir başkent. Başkente yakın bir tane proje olmaz mı? Dünya şehirler arasında kıyasladığında bir tane doğru düzgün bir proje yapmaz mı insan yani? Bırakın yapmasını, normal belediye meclisinde bile o kadar zorlanıyoruz ki. Bilmiyorum, bir tane kısa bir video var. Eğer o girerse onun üzerinden de biraz konuşmak isteriz. Yani mecliste antidemokratik olarak o kadar zor.
Evet.
Biz mikrofonları kapatıyorlar.
Evet, şimdi isterseniz bir izleyelim.
Ya ona bakabilirsek onun üzerinden olur.
Ondan sonra konuşmaya devam edelim.
Çok memnun oluruz.
Buyurun.
Ben yönetiyorum Mehmet Bey. Ben yönetiyorum, oraya da vereceğim. Söz vermiyor demiyorum. Müdahale et, durmayın oradan. Müdahale etme. Mehmet Bey müdahale etme, oturduğun yerden konuş. Ayağa kalkma. Basbayağı bağırın. Ne diyorsun sen? Edin.
Ben kürsüden konuşmak istiyorum. Bugün görürsünüz.
Edin, et bu görmüyorum. Savcılığa şikayet edin, görmüyorum. Böyle devam edeceksin.
Tamam.
Zabıtaya attıracak. Ne oldu? Basbayağı bağırırım. Neyle hitap ediyorsun?
Başkanım olmaz.
Bana mı öğreteceksin olmaz ya?
Bu kürsüden mikrofonlar susturulamaz.
Ya ben fazla konuşuyorsun. Yetti. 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 Ben karar veriyorum. Karar veren benim. Ağzını topla, düzgün konuşmuyorsun bak. Ağzını topla, düzgün konuşmuyorsun ve tahrik ediyorsun. Ya arkadaşım, ben size söz vermiyorum.
Beni mahkum edecek üslupla konuşuyorsunuz.
Ben size söz vermiyorum. Ben de sana evet diyorum. Ben sana söz vermedim. Konuşamazsın.
Vallahi konuş.
Ben sana söz verirsem konuşursun.
Konuşurum da.
Konuşamazsın.
Konuşurum.
Konuşamazsın. Al mikrofonu o zaman.
Peygamber her şeyi iyi yapacak.
Oraya aldığımız işçilerin hesabını sana mı vereceğim ben? Almıyorum önergeyi, bir dahaki toplantıya verirsiniz. Şey vardı, çalışma yönetmeni.
Önergemi okumak istiyorum. Ankara Büyükşehir Belediyesi Meclis Başkanlığı'na.
Evet, kesebilirsiniz.
Evet, Ankara.
Etmem.
Evet, Ankara'daki meclis toplantılarından görüntüler ekranlara geldi.
Evet.
Sayın Mansur Yavaş'ın da oldukça agresif ve sinirli olduğunu gördük bu görüntülerde. Buyurun.
Peki niye böyle davranıyor? Biz de merak ediyoruz yani.
Evet.
Şimdi bu bugün değil sadece. Yani ilk günlerden itibaren maalesef meclisteki davranışları antidemokratik davranışlarda bulunuyor. Sanki oranın patronu, oranın sahibi gibi davranıyor. Halbuki biz onun da düşman değiliz ki. Siyaset düşmanlık ilişkisi üzerinden yapılmaz ki. Bir konu olur, müzakere edeceğiz, konuşacağız. Kimin haklı olduğuna vatandaş karar verecek. Yok. Biz herhangi bir konuyu ifade etmek istediğimizde ne kadar konuşacağımıza karar vermeye çalışıyor. Kürsüden mi, oturduğumuz yerden mi konuşacağımızı söylüyor. Önerge vereceğiz. Diyoruz ki bu gündeme gelsin. Yok diyor, bu yeter artık. Onu bir dahaki ay verirsiniz önergeyi diyor. Yani bunlar anlaşılabilir şeyler değil. Niye peki bunları yapıyor? 2 yıldır Sayın Yavaş Ankara'ya çivi çakmadı. Çivi çakmadı. Yani bir tane bile projesi yok. Bir de biliyorsunuz bir algı yaratılıyor, işte çok büyük işler yapıyor.
Hı hı.
Yani Ankara halkı bunu görüyor. İlk başta da fark etmemişti. Ama şimdi görüyor. Bakın verdiği sözlerin o kadar gerisinde ki. Yani bir tanesini tutsa da bari Ankara halkı dese ki aferin evet bunu yaptın diye. Yani biz bunları anlatmaya çalışıyoruz. Bugün de siz...
Peki önceki dönemden yapılan projeler tamamlanıyor mu?
Evet. Yani bu konuda da problem var aslında. Mesela Ulus'ta bir tarihi meydan ve Yer altına, trafiğin yer altına alınması ile ilgili bir konu vardı.
Hı hı.
Şu ana kadar bir şey yapılmadı. Yine Ulus'ta dolmuş durakları ile ilgili bir inşaat vardı. İnşaat aynen öyle duruyor. Bakın Anka Park konusu var. Belki gündemde çok konuşuluyor.
Evet, çok konuşuldu. Evet.
Öyle bir şey ki yani. Bunu eleştirebilirsiniz, buranın yerini eleştirebilirsiniz, harcanan parayı eleştirebilirsiniz ama onlar geçmişte kaldı. Eğer bir konu varsa savcılığa gidersiniz ama mesele oraya bir yatırım yapılmış. Ankara halkının parası oraya harcanmış. Yapacağı şey şuydu. Şirketi çağıracaktı. Gelin beraber işletelim. Ankara'daki çocuklarımız bu oyuncaklardan faydalansın diyecekti. Öyle yapmadı. Tam bir enkaz edebiyatı yapıyor. Diyor ki burada bu kadar para boşuna yatırıldı. Tamam da o da eleştirilebilir. Sonuçta Melih Gökçek'te bir insan eksikleri de olabilir. Ama geçti. 3-4 yıl geriden konuşuyor yani. Bugünü konuşmuyor. Gelse orada gerçekten de güzel olan şey kaldığı yerden yapmaya çalışsa, anlaşsa orası Ankara'ya değer katacak bir proje. Ama öyle yapmıyor. Kendi de bir şey yapamadığı için sürekli geriye sarıyor. Bakın su konusunda Ankara pahalı su içiyor demişti.
Evet. Hı hı.
Şimdi ne yaptı ama geldiği günden itibaren zam yapmaya çalışıyor.
Hı hı. Evet.
Ve ne kadar zam biliyor musunuz? %50, %80 zam yapmaya çalışıyor. Sosyal yardım alan ailelere 10 metreküpe kadar suyun metreküpünün 1 lira olması konusunda geçen ay karar aldık. Onu da veto etmiş büyük ihtimalle. Ya biz ne yapmaya çalışıyor anlamıyoruz yani gerçekten. Yani insan yani mesela ekmeğe, o ekmek, halk ekmekle ilgili söylemek isterim. %80 zam yaptı halk ekmeğe.
Evet.
Yani insanlara bir vaatte bulunuyorsun. Ya bunu yap bari. Yap ki insanlar bu söz verdi ve tuttu desin yani. Biz söz verip de tuttuğu sözlerin hiçbirini göremedik.
Hı hı.
Ve kötü yönetiliyor maalesef. Yani insanlar yani şöyle yeşilden bahsettik. Yeşilde geriye gidiyor. Su parasında her gün zam yapmaya çalışıyor.
Hı hı.
Ekmeğe %80 zam yaptı. Bunlar gerçekten çok üzücü. Bir de biz meclisten ne istiyorsa, ne kadarlık kredi istiyorsa hepsini verdik biz. Bakın bizim 25 yılda devrettiğimiz kredi 3 milyar 250 milyon lira.
Hı hı.
Peki 2 yılda bizden istediği kredi ne kadar biliyor musunuz? 3 milyar lira. 25 yılda 3 milyar lira, 2 yılda 3 milyar lira. Yani bu parayı yani
Ne olacak o paralar peki?
şöyle normal sistemin içerisinde bu paraları harcıyor.
Hı hı.
Nereye harcadığını bilmiyoruz yani.
Hı hı.
Aslında bu hesabı, bu soruyu Sayın Mansur Yavaş'a soruyoruz biz. 30 milyar 2 yılda ne yaptın diyoruz.
Hı hı.
Kredi verdik size. Bakın otobüs kredisi verdik. Bir yıl oluyor. Hala ortada otobüsler yok. İtfaiye ile ilgili 50 milyon kredi verdik. İtfaiyede eksikler var dedi ama ortada hala yok.
Hı hı.
Yani Ankara geriye gidiyor. Ankara kan kaybediyor. Ankara başkent özelliğini kaybediyor. Taşralaşıyor Ankara. Ankara yerelleşiyor. Yani verdiği sözleri tutmak bir tarafa, mevcut işleri yürütürken zorlanıyor. Yani biz çok üzülüyoruz tabii buna. Gerçekten çok canımız sıkılıyor.
Hı hı.
Ama ortadaki durum bunu anlatmamız gerekiyor. Maalesef Ankara kan kaybediyor.
Bir de Murat Bey şimdi Mansur Yavaş mesela Ankara Büyükşehir Belediye Başkanlığı'na adaylığından önce de aday olduğu dönemde de hep Cumhurbaşkanlığı adayı olarak böyle lanse edildi. Ve şu anda da baktığımızda mesela işte Millet İttifakı'nın Cumhurbaşkanı adayı kim olsun anketlere bakıldığında Mansur Yavaş'ın istendiği bu şekilde en azından halka empoze edildiğini de görüyoruz.
Evet.
Peki ne demek istersiniz? Acaba Sayın Yavaş daha çok Cumhurbaşkanlığına yönelip de Ankara Büyükşehir Belediyesi'ni biraz daha boşladı mı denir? Hani daha mı az çalışıyor yoksa oraya mı kanalize oldu?
Aslında ilginç bir şey var. Gerçekten bunu duyuyoruz. Biz sosyal medyada görüyoruz. Basından da görüyoruz. Yani şöyle, burada bir başarı hikayesi var da buradan hareketle başka bir işe mi soyunacak? Başka bir işi mi yapacak? Ortada anlattım ben, ortada gerçekten bir facia var. Ortada Ankara geriye giden bir Ankara var. Kan kaybeden Ankara var. Şimdi zaman zaman oluyor yani seçime girse kazanır mı diye.
Hı hı, evet.
Yani ben diyorum ki Beypazarı'nda seçime girse bile kaybedecek bir Mansur Yavaş var ortada. Ankara Büyükşehir'de seçim olsa kaybedecek bir Mansur Yavaş var ama garip bir şekilde başka bir işle uğraşıyor yani. Aslında belki de normal işlerini yapamamasının, ıskalamasının arkasında da belki de bu yatıyor. Ama çok üzücü.
Hı hı.
Yani bir şey yapsın da insanlar desin ki şunu yaptı, evet çok güzel yaptı desin.
Hı hı.
Ama böyle bir şey yok ortada. Tamamen sosyal medya belediyeciliği yapılıyor, algı belediyeciliği yapıyor ve Ankara geriye gidiyor. Ben diyorum ki maalesef Sayın Yavaş'ın ne ufkunun, ne becerisinin, ne ekibinin Ankara'yı Büyükşehir Belediyesi'ni yönetmeye, yürütmeye yetmediğini görüyoruz.
Hı hı.
Ankara geriye gitti. Ankara'nın önü açılmıyor. Ankara mevcut hizmetleri bile alamıyor. Bakın bir tane size anlatayım.
Hı hı.
2018 yılında biz Ankara'nın genelinde tüm ilçelerle beraber 8,5 milyon ton asfalt sermişiz.
Hı hı.
Peki geçen sene ne kadar serdi, ne kadar asfalt kullandı? 1,5 milyon ton. Yani bizim 6'da birimiz kadar. Yani biz 6. viteste son hızla hizmet ettik bugüne kadar Ankara'ya.
Hı hı.
Sayın Yavaş 1. viteste. Yani maalesef yetmiyor. Yani şöyle, Mansur Yavaş'ın kişiliğiyle ilgili bir şey söylemiyoruz biz yani.
Hı hı.
Biz aynası iştir kişinin lafa bakılmaz diyoruz. Ortada sözlerinin çok gerisinde, tam tersine verdiği sözleri tutamayıp öbür türlü davranan bir Sayın Yavaş var. Ekmek fiyatlarını artırıyorsunuz. Su fiyatlarına zam yapmak istiyorsunuz. Asfaltla ilgilenmiyorsunuz.
Hı hı.
Allah aşkına ne iş yaparsınız siz? Ne yaparsınız? Yani ne işle uğraşırsınız? Bu anlaşılır bir şey değil. Meclisteki tavırlarını gördünüz.
Hı hı.
Yani bu yapılacak iş mi yani? Sonuçta konuşuyorsunuz, anlaşamayabilirsiniz. Mikrofon kapatılır mı? Meclis üyelerimize davranışları. Yani sonuçta toplamda bakıyoruz. Ankara kan kaybetti. Ankara geriye gitti. Verdiği sözlerin çok daha gerisinde bir belediye başkanıyla karşı karşıyayız.
Hı hı. Şimdi mesela Murat Bey, genelde biz hani İstanbul'daki trafik sorunundan bahsederiz.
Evet.
Tabii İstanbul'un nüfusu Ankara'ya göre oldukça yüksek. Tabii bizim trafik sorunumuz daha fazla size göre ama az önce siz de bahsettiniz.
Evet.
Mesela Ankara'daki trafik sorunuyla ilgili Sayın Mansur Yavaş'ın vaatlerinden biri de sanırım vatandaşlara yürümeyi önermesiydi.
Değil mi?
Bu da çok ilginç gerçekten. Yani trafik önemli bir sorun. Her gün yeni araçlar çıkıyor trafiğe.
Evet.
Ne yapmak lazım? Trafiğin akışını sağlamak lazım. Köprülü kavşaklar yapmak lazım. Metro dedik yani. Metro yapsaydı bari. 1 kilometre metro yapsaydı ya bari. Ama yürümeyi öneriyor. 40 tane yürümenin faydası varmış. Yani yürümek tabii ki önemli.
Hı hı.
Ama insan işe giderken yürümesi önerilir mi ya? Yani garip bir şey yani. Bu anlaşılabilir bir şey değil yani bizim açımızdan.
Hı hı.
Evet.
Mesela bir ifadesi var Mansur Bey'in. Biz suyu Allah'ın nimeti olarak görüyoruz ve sudan para kazanılmayacağını düşünüyoruz ve inanıyoruz diyor. Seçimden önce yaptığı açıklama en azından bu şekilde.
Ama geri gelmez suya zam yapmak istedi. Çelişkiye bakar mısınız bir Allah aşkına? Yani birbirini tutarlı bir durum yok ortada yani. Şimdi tam tersine işte önümüzdeki ay büyük ihtimalle yine zam yapmak isteyecek. Meclise getirecek. Takılmış oraya yani. Ama verdiği sözleri biz hatırlatıyoruz ve verdiği sözlerin hepsinin takipçisi olacağız. Hepsini yapana kadar takip edeceğiz inşallah.
Hı hı.
Evet.
Peki ilerleyen zamanlar için bu projelerin nasıl hayata geçirileceğini düşünüyorsunuz? Ya da nasıl geçirilecek mi?
Yani şöyle biz 2 yılına bakıyoruz Sayın Yavaş'ın.
Hı hı.
Hani demiş ya şu karşı köye ne kadar zamanda gidersin? Yürü de demiş bakalım ne kadar zamanda gideceğini.
Hı hı.
Biz 2 yıla bakıyoruz. Sayın Yavaş'ın maalesef bu işleri yapabilecek bir beceride, yapabilecek bir donanımda olmadığını görüyoruz.
Hı hı.
Bu sözlerin büyük büyük bir bölümünü yapamadı, yapacak da gözükmüyor.
Hı hı.
Yani bir tane bile insan bir tane sosyal tesis yapmaz mı ya? 2 yıl geçmiş yani.
Hı hı.
İnsanların ihtiyaçları var yani. Ama ortada bir öyle bir şey yok. Bakın ilçe belediye başkanlarımız geçen ay faaliyet raporunda konuştu. Nasıl oldu biliyor musunuz? Diyor ki önceki dönem atılan asfaltların bakımını yapamıyor diyor. Bakımını yapamıyor. Bırakın yeni asfalt atmasını.
Hı hı.
Bakın teleferik konusu var Şentepe'de. Ya bizim yaptığımız ya ulaşımda küçük de olsa katkı da sağlıyor. Teleferiği işletemiyor yani. Ya ben daha ne anlatayım yani.
Hı hı.
Mevcut işleri yapamıyor. Bırakın verdiği sözleri tutacak. Ama yine de biz takipçi olacağız tabii kendi içinde.
Hı hı. Peki asfalttan bahsettiniz ama ben şunu da merak ediyorum. Bu asfalt sürekli mi şehre dökülüyor? Yani bir yıl içinde bir ton sayısı söylediniz ama 8 milyon ton.
8 milyon ton dökmüştük biz. Ya şöyle tabii asfalttan sürekli araçlar geçiyor. Tonajlı araçlar, asfalt bozuluyor.
Hı hı. Hı hı.
Yazı var, kışı var, yeni yerleşim yerleri var.
Evet.
Şehir büyüyen bir yerdir. Şehir canlı bir organizmadır.
Hı hı.
Yani şimdi bakın Ankara çukurlarla doldu yani. İlkbahar geldiğinde hızlı bir asfalt atılırdı.
Hı hı.
Ama böyle bir şey yok. Şehre bakmak lazım. Şehirle ilgilenmek lazım. Şehirle ilgilenirseniz ancak şehir o canlılığını korur.
Hı hı.
Ankara taşralaşıyor. Ankara geriye gidiyor. Bunları yapamadığı için maalesef.
Peki çok teşekkür ederiz.
Evet.
Bizimle birlikte olduğunuz, yayına katkılarınız için.
Ben teşekkür ederim. En azından durumu anlatma, Ankara'da neler yaşanıyor bunu tarif etme imkanımızı sağladınız. Teşekkür ediyoruz.
Biz de teşekkür ederiz. Evet, Ankara Mamak Belediye Başkanı ve AK Parti Grup Başkan Vekili Murat Köse bizim.